Ölüyorum Allah'ım. Allah'ım yardım edin. Elif koşun vurdu beni.
Anne ne oldu?
Elif koşun vurdu beni.
Vurdu mu? Geliyorum anne.
Koşun annem vurdu beni.
Son nefesinde katilinin eski kocası olduğunu söyledi. Ardından can verdi. Kadına şiddetin son kurbanları arasına girdi. Cani koca cinayetten on beş gün sonra kiraladığı otomobilde saklanırken yakalandı.
Bir şey söyleyecek misiniz? Neden öldürdünüz?
Bana tek söylediği şey beni İlhan Baş vurdu dedi.
Melek Öztürk elli beş yaşındaydı. Şiddetli geçimsizlik yaşadığı eşinden ayrıldı. Ancak huzura kavuşamadı. Çünkü eski kocası peşini bırakmadı. Talihsiz kadın defalarca şikayetçi oldu. Uzaklaştırma kararı çıkardı. Ama başına gelenleri engelleyemedi. Cani koca damadının emlak ofisine gitmeye hazırlanan kadının yolunu daha apartmandan çıkmadan son bir kez kesti.
Kendisi peşini bırakmadı annemin. Annemin vermiş olduğu üç yüz sayfalık tehdit ettiğine dair delillerle başvurdu. Koruma kararı alındı. İki tane süslü kelimeyle nasıl çıkıyor yani? İlla mı biri ölecek? Hep mi biri ölecek yani?
İlhan Baş, Öztürk'ü vurduktan sonra daha önce de yaşadığı Bursa'nın Nilüfer ilçesine gitti. Bir araç kiraladı. O araçta yaşamaya başladı.
Uzaklaştırma kararına rağmen o adam annemi bir güzel buldu. Evinin önünde katletti.
Ancak kaçışı uzun sürmedi. Bursa Cinayet Büro ekipleri gelen bir ihbarla harekete geçti. Cani eşi kocayı takip etmeye başladı. Ardından da evi haline getirdiği araçta gözaltına aldı.
Kay biraz kenara.
İlhan Baş'ın verdiği ilk ifadede maddi sıkıntı çektiğini ve terk edilmeyi hazmedemediği için öldürdüğünü söyledi. İlk ifadesinin ardından da soruşturmanın sürdüğü İstanbul'a getirildi.